Merhabalar arkadaşlar. Captain Tsubasa iki Super Striker oynamaya devam ediyoruz. Japonya Ulusal Kupası'nda rakibimiz Tatsunami. Forma renkleri mavi beyaz. Takım ismini bilmiyorken not defterime çivit mavisi de yazmıştım zamanında. dört dört iki sistemiyle oynuyorlar. kırk, bire, bire kodları diğer hiçbir takımda yok. Bu da orijinal bir taktikle oynadıklarını gösteriyor. Karşımızdaki takımın yeni bir oyun planı var. Rakipte iki özel oyuncu var. Kaleci Nakanishi ve defansta yıldız katili lakaplı Souda. Animede Souda ilk olarak Azumachi takımında oynuyor ve Nankatsu ile karşılaşmadan önce Azumachi takımı Naniwa takımını yeniyordu. Razor Tackle ile Tsubasa'ya zor anlar yaşatmıştı ve maç boyu onu mark etmişti. Nakanishi'de özel hareket yok ama devasa cüssesiyle topları çıkarmakta çok başarılı. Souda ise benim Japonya takımında en sevdiğim defans oyuncusu. Bunun sebebi ise kendine has hareketleri. Razor Tackle, Razor Pass ve Razor Şutu var. Özellikle Razor Tackle yaparken arka plan çok iyi. Razor Pass ile rakip takımda ilk defa özel pasa sahip oyuncu ve bu hareketiyle falsolu paslarla defanstan kolayca top çıkarıyor. Bu özelliğiyle takımın beyni konumunda ve ilk defa özel pasa sahip bir rakip oyuncu görüyoruz. Razor şut bana kalırsa çok güçlü bir şut değil ama bir defansa özel şut varsa mutlaka dikkat edilmeli. Defansı bu kadar güçlü bir takımla daha önce karşılaşmadık. Bu maç bizi zorlayabilir. Level değerlerine geçelim. Souda ile başlayalım. Vay vay vay. Çalım müthiş. Kayma gücünün düşüklüğüne bakmayın. Razor Tackle ile bu eksiği kapatır. Buraya bir parantez açıyorum. Jito ve Tachi'lerde de kayma hareketi var. Ama kayma değerleri düşük. Tıpkı Souda'da olduğu gibi. Sanırım bu bilerek oyuna eklenmiş bir özellik. Parantezi burada kapayalım. Defans ama ofansif özelliği daha güçlü. Kaleciye bak. Hey maşallah. Yumruk yirmi daha ne olsun. Defansa bak defansa. Ey mübarek. Koy forvete gol atsın. Şunlar nedir ya? Nitta'dan daha iyiler. Normal oyuncu bunlar. Hücum hattı da çok iyi. Özellikle çalım ve pas. Değerleri gerçekten çok iyi. Davranış kodlarına baktığımızda Souda'daki O B kodunu Jito'dan biliyoruz. Yani bu ofansif defans manasına geliyor. Nakanishi'de çift sıfır çift sıfır kodları var. Diğer iki kaleciyle aynı. Ulusal Kupa'daki. Diğer oyuncular sıfır bir kodlarıyla sıklıkla paslı oynuyorlar. Şimdi taktikleri gözümüzde canlandıralım. Sağlam bir kalecileri var. Nakanishi bana göre Shin serisinde Wakabayashi ve Wakashimazu'dan sonra Japonya'nın en iyi üçüncü kalecisidir. Ve milli takımda oynamaması büyük kayıp. Maçın kilit adamı Souda. Harika bir oyuncu. Razor Tackle ile topları kapıp Razor Pass ile takımı hemen atağa çıkarabilir. Toplara harika falsolar veriyor ve Razor Shoot ile goller atıyor. Diğer oyuncular paslı oynuyorlar. Bizim de bu durumda Souda'yı durdurmamız gerekli.
Ve takım sıklıkla pas verdiğinden iki üç oyuncu ile rakibi durdurduğumuzda en azından bir seçenekte mutlaka pas kesmeyi kullanmalıyız. Kornerleri Souda kullanıyor. Razor pas ve Razor şut. Harika iki tekniğiyle isterse hem topu direkt kaleye gönderebilir hem de harika paslar vererek forvetlerin gol atmasını sağlayabilir. İki özelliği de mevcut. Rakip pasla oynadığından topu kapınca rakip defansa büyük boşluklar bulabiliriz. Misaki ve Nitta ile goller atabiliriz. Maça başlayalım. Gerekli incelemeyi yaptık. Bilgi ekranı ise şöyle. Yıldız katili defans Souda. Nakanishi kaleyi iyi korur. Hücum fırsatı kollayıp kontratağa başlayın. Evet. Şifremizi alalım hemen. Ben de Snapchat özelliğiyle aldım şifreyi. Taktiğe baktığımızda önemli kozumuz Misaki, diğer önemli kozumuz Nitta, kalede Morisaki, tabi güçlendirilmiş haliyle. Evet. Maç başlıyor. Evet, maç başladı. İlk atak bizde. Takımın orta sahadaki dinamosu Izawa. Bakın rakipte dört numara Souda Makato. Rakibin kuşkusuz en önemli oyuncusu. Kaleci Nakanishi ile birlikte takımın defansif gücünün yükselmesini sağlıyorlar. Bir kaç. Souda gerçekten hızlı. Ama siz Maher'i görene kadar bekleyin. Top havadan geldi. Nakanishi çıkabilir. Açıldı. Vurursa gol. Ah be, yapma bunu bana direkt, yapma ya. İşte Souda. Hadi Ishizaki. İşte rakip çok güçlü. Hadi Morisaki çıkar bunu.
Kornere kullanan isim Souda. Mutlaka ya orta açacak ya şut vuracak. Bu sebeple iki oyuncuyu şuraya alalım da. Hani gelir melir falan. İşte bakın. Razor şutu. İşte bu abi ya. Bakın kişi de bile engelledi. Topu hemen çıkarmam lazım. Hadi takım halinde hata. Evet, Nick de hızlı ilerliyor. Sadece bir beş numara var. Bir dakika ya. Lapur lapur şut çekmeyeyim. Biraz kaliteli bir atak olsun ki. Topu kaptırırsak tehlikeli ama bir çalım. Olmadı işte. Top bir o kalede bir bu kalede bak. Paslara verkaçlar falan. Kes o pası be kardeşim. Of. İşte en beğendiğim defans oyuncusu. Souda. Çıkarman lazım o topu. Vay, celallendi. Morisaki gaza geldi. Aha. Ama Souda Morisaki'nin gazını alacak gibi. Falsonun güzelliğine bak ya. Açıldı o topu kal. Kap o topu. Evet, yetti bizim gol meselesi çok uzadı ya. Şu işe bir son vermem lazım. Yani ikinci yarıya önde girmem lazım. Evet. Topu ağlara gönderdik. Yani karşılıklı ataklar oldu. Ama golü biz attık. Pas verebilir. Vermeye de bilir. Normal şeyler.
Taki sen ayağa kay. Diğer ikinizi kesmeye. Nita sen kes. Abicim özel oyuncusun. Hiç mi pas kesemiyorsun ya? Bak bak. Solda nasıl ileri fırladı. İleri pas atacak. İleri pas atacak. Adamsın Ishizaki. Hemen ikinci bir atak. Golü bulmamız lazım. Hakikaten kontrataklarla ileri çıkmak lazımmış ya. Öbür türlü zaten olmuyor. Rakip takım paslı oynadığı için çok ileri çıkıyorlar. Özellikle Souda. Bakın ta anasının gözünde. Forvet misin, defans mı? Bir tane Misaki ile atmak lazım. İkinci yarıya iki sıfır önde girmek var. Hatta belki üç sıfır da olabilir. Normal voley vuralım. Kesme o topu. Gol be! Evet arkadaşlar, iki sıfır öne geçtik. Çok önemli bir avantaj yakaladık. Tutun şu on bir numarayı. Pas verecek, ne yapacak? Vay, vermedi. Bak, solda ileri çıkıyor. Bir beş numara geride kalıyor. Biriniz yapsın, biriniz pas kesme. Evet, top bizde. Kontrol edelim. Of. Solda hemen kesti. Evet arkadaşlar. İkinci yarıya iki sıfır. Önde başlayan taraf biziz. Falan. Takım iyi ya. Takımda bir sıkıntı yok. Yalnız rakibin ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz değil mi? Top bir o kalede bir bu kalede yani.
Oyuncular sıklıkla pas verse de arada çalım da yapıyorlar. İşte bu. Nankatsu hata. Taki sağdan kaptırıyor. Yani PlayStation iki oyunda da Taki'nin en önemli özelliği, yani kullanmadığımız zamanlarda adam sağ çaprazdan yardırıyor, orta açıyor. Taki vur hadi. Kaleciyi yorayım biraz da. Vay, kaleci yerdeymiş. O zaman Kisugi'ye verelim. Takımın diğer bir gol silahı. Vur voleyi. Gol be! Evet arkadaşlar, çok net bir skor elde ettik. Şu an üç sıfır. Yani iki sıfıra kadar skorlar geri çevrilebiliyor. üç sıfırdan geri çevirmek için de Beşiktaş olmanız lazım. Hadi be oğlum. Yalnız rakip fena organize geliyor. Pam pam. İşte Misaki. Misaki Souda ile kapışsın ya. İstiyorum hakikaten bunu. Gel. İşte Razor takıl. Oo. Uçurdu bizi. Nitta'ya vereceğim. Koş Nitta. Bir zamanlar Otomo formasıyla Nankatsu'ya karşıydı. Şimdi Nankatsu formasıyla Tatsunami'ye karşı Nitta. Bir çalım deneyelim. Yok, olmadı. Yemedi. Rio Kupası'nda takımlar genelde ofans ağırlıklıydı. Şu üç takımda bir Akita biraz ofans ağırlıklıydı. Kunimi gene Jito vardı. Tatsunami'de kaleci var. Nakanishi ve Souda var. Gene defans ağırlıklı.
Oh, oh, Razor şut geliyor. Hissettim şutu. Çıkarabilecek mi acaba? Çıkaramayabilir yani. Haliyle. Souda. Misaki ile çalıma gideceğim ya. Yalnız burada değil. İleride. Dedik de iki oyuncuya çalım attık zaten. Oo, biraz zor takıl. Souda Vice Misaki. Misaki çalım var mı? Yok abi, Souda çok iyi ya. Sen vur kafayı be. Kesinlikle Tatsunami boş bir takım değil. Yani onu gördüm. Bir tane jumping volley ile golüm olsun. Sonra da Ishizaki'ye gol attırmak istiyorum ya. Penaltıcımız Ishizaki ama. Gol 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 gol. Basit şeyler bunlar ya. Isugi, Misaki, Ishizaki, Morisaki, Takasugi, Taki. Hepsi şey yani ki. Bakın topu direkt Souda'ya veriyor. Souda yapıştırıyor şutu şimdi. Aha. Yakala lan, helal olsun diyeceğim. Animede yakalıyor bir kere. Ama orada yakalayamadı.
Urabe. Hadi bakalım kapışalım. Nasıl topu kaptıracağım onu biliyorum da. Vay. Sanırım enerjisi düştü. O da olabilir yani. Haydi Ishizaki. Senin için gol fırsatı. Yapıştır. Ver kaçarla gideceğim. Kesme bir. Ha, adamsın işi. Gel bakayım bir çalım. Yavrum benim be. Gel kafana kurban. Hadi. Hakem bitirme bak. İlk defa bitirme diyorum. Bu maçta bitirme. Vur lan kafanı. Çıkarma dur. Yerde yerde aynen öyledir bence de. Ishizaki'ye bir tane daha verelim pası. Haydi Ishizaki. Gol be! Ishizaki ile gol attım. Abi var ya. Ishizaki ile gol attık arkadaşlar ya. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar. Üçüncü rakibimizi beş iki gibi net bir skor yendik. Rakibimiz Musashi takımı. Dördüncü takımım. Hiçbir oyuncunun leveli artmadı. Enteresan bir durum. Ah, Musashi var ya. Musashi benim favori takımım ya. Herkes Nankatsu falan diyor ama benim için favori Musashi'dir daima. Tabii bunun incelemesini ayrı yapacağız. Rakipte Jun Misugi var. Tek devre oynuyor ama kesinlikle muhteşem bir oyuncu. Ve bu oyunda hakkının yenmiş olduğunu düşünüyorum. Yani level bazında değil de şut özelliği olsun, çalım özelliği olsun verilebilirdi. Çünkü tüm özel hareketlere sahip harika bir oyuncu, harika yetenekli. Ayrıca Ichinose, Honma, Sanada gibi manga olan oyuncular Musashi takımında, yani bu oyunda yok. Bu da çok büyük eksiklik.
Bakalım ne olacak? Tabii bunun için bir sonraki maçı bekleyeceğiz. O maça kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.